Taner gel benimle.
Emredersiniz komutanım.
Vukuatın mı var? Nöbetçi. Korktun mu lan? Dizlerin titriyor mu?
Var mı bir sıkıntı Salih? Ne yapıyor herif?
Yok komutanım. Bağırıp duruyor içeride. Çok konuşuyor komutanım.
Korktun mu lan? Nöbetçi. Ne oldu? Bizimkiler mi geldi? Hep biz tutuşacak değiliz ya. Nöbetçi. Biraz da siz.
Beni yakacak odun daha anasından doğmadı ula. Duydun mu? Bir tutam bitli sakalım var. Eline iki Rus tüfeği aldım diye herkesi kendinden tırsıyor mu zannettin lan sen? Dallama!
Dışarıdaki sesler öyle demiyor ama.
Ulan senin gibi 100.000'i gelse gözünü kırpan Durali'yi Allah senden beter etsin. Dışarıda şehidimiz var. Yarın nakledileceksin. Savcının huzuruna varana kadar. O bu çeneni bir kere açacak olursan, o çeneni öyle bir dağıtırım ki senin sofra tuzu niyetine kullanırsın. Anladın mı? Profesyonel şerefsiz. La bu içerideki meymenetsiz gık ederse haberim olacak, tamam mı?
Emredersin komutanım.
Benim çadırımda konuşmayacaksınız ula. Yok öyle.
Bu idare eder Osman. En azından hastaneye kadar.
Hastaneye gerek yok Asteğmenim. Ben idare ederim böyle.
İğneden mi korkuyorsun komutanım? Bende de iğne hobisi vardı komutanım.
Hobi değil Mahmut. Fobi.
Ha, fobi.
Hastaneye gidilecek Osman. Çocuklaşma. Orada halletsinler işte.
Emredersiniz Asteğmenim.
Adaşe'den Osman'ı takip etti. Fark ettin mi Asteğmen'im?
Evet. Nöbetçiyi de Osman'ı çıkarabilmek için vurdu herhalde.
Allah kahretsin!
Ulan bu bayrağı tabut sarmak istemiyorum artık burada ya. Bu ne arkadaş ya?
Bu işi de senin küpeli yapmış olmasın Osman?
Bilmiyorum Asteğmen'im.
Kesin odur ula. Bir türlü yakalayamadık şu çatlağı.
Ama onun durumu zor da şu anda komutanım. Yani böyle bir saldırıyı...
İyi de babam çatlak kadın ya, çatlak.
Şehitin naklini ayarlayalım başçavuşum. Osman'ı da hastaneye götürelim. Şu tutuklu ne oldu ya?
Kontrol ettim. Yiğit ayını yatıyor eşşoğlu eşek. Yarın onun naklini de edelim de bir risk misk olmasın ya.